Selen Görgüzel Hamdi Alkan evliliğinde kriz mi çıktı? Ünlü çift boşanıyor mu? İlk açıklama geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yılbaşında Kozyatağı'nda bir mekanda sahneye çıkan Selen Görgüzel'i, yönetmen eşi Hamdi Alkan yalnız bırakmıştı. Etiler'de objektiflere yansıyan Görgüzel, Antakya'da sağlık sorunu yaşayan annesini ziyaret eden eşi ile ilgili soruya manidar bir cevap verdi. Selen Görgüzel, önceki gün Akmerkez'deydi. Koşturarak bir mekana gireceği sırada görüntülenen Görgüzel, çok acelem var, geç kaldım. Konserler ve yeni bir proje var, onunla ilgili toplantımız var. Değişik bir şeyler yapacağız, dedi. Görgüzel, yılbaşı sahnesi nasıl geçti sorusuna, on numara beş yıldız geçti. Gerçekten yeni seneye şahane girdik. Sahnemiz, sahne performansımız, gelen dostlarımız, kıyafetim ve şovum. Üzerimdeki ön yargıyı yavaş yavaş atıyorum. Sahne işini bir heves gibi gördüğümü düşünenler aslında benim ne kadar profesyonel olduğumu fark edip, keyif alarak ayrılıyorlar sahnemizden. Bu da beni çok mutlu ediyor tabii ki, yanıtını verdi. Ünlü şarkıcı ve oyuncu, çok zor kendini ispat etmek zorunda olmak. Bu ön yargılar benim üzerimde maalesef uzun yıllardır olan bir şey, bu işin bu kadar uzamasındaki sebep ön yargılarla yaptığım mücadele. Bu mücadele beni geciktirdi. Şu anda her şey çok güzel gidiyor, maşallah diyelim, ifadelerini kullandı. Yılbaşı sahnesini eşi Hamdi Alkan'ın izlemediği hatırlatılınca Görgüzel, Hamdi Bey'in annesi biraz rahatsız, Antakya'da onlarla olmayı tercih etti, şeklinde konuştu. Daha sonra bir süre düşünen Selen Görgüzel'e, siz bunu içerlemişsiniz, yorumuna, öpüyorum sizi, karşılığını verdi. Evlilikte sorunlar mı var, şeklindeki soruya ise sessiz kalıp mekana giriş yaptı. Ünlü çiftin bir süredir ayrı kaldığı evliliklerinde sorun olduğu ve boşanmayı düşündükleri iddia edildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.